Game of Thrones'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. En son Kara Kale'ye gelmiştik galiba. Evet. Buraya tekrardan gideceğiz şimdi. Buralarda biraz işim vardı arkadaşlar. O yüzden gelmiştim. Bu arada oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarıma YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Sonra Karakale'ye giriyoruz. Karakale de birazcık yani daha büyük olabilirdi aslında ama
Best look for John. Time's wasting.
en iyisi Jon'u bulayım. Vakit kaybı yani. John.
What are you doing here?
Ya bana ne istiyor, ne isteyecek kardeşim? Herkes kendi kendi şeylerini istiyor yani.
Hope you like snow. All there is out here.
Evet. Kapının öbür tarafı.
This is the camp right here.
Eyes open. They could have posted guards.
Muhafızlar olabilir. Ya fark etmez, gelsin ya. Tak. İki tane çekeceğiz altı üstü.
Hells, they were here last night.
Look around. There's got to be tracks.
Güzel. Evet.
Discarded loot from a village.
Evet. Burada da ne aradığımızı anlamadan bir şeyler arıyoruz ama. Hadi kanka ya. Saydım bir de arıyormuş gibi.
More junk. There's tracks leading down the pass.
Hadi beyler. Ah, yine gelmiyor. Yine tek başımıza kaldık ya.
There's the villagers. No sign of wildlings.
Must have gone for a piss. We'll get 'em and get out.
Lardan iz yok.
Jack, hold on! Hells, let's be quick about it.
Hadi kardeşim 10 saatte bir adamı çözemiyorsunuz ya. İlginç bir durum gerçekten. Şimdi
You hurt?
Just a few bruises.
yaralandınız mı? Yaralandım tabi.
Where?
Oh shit. Ya arkadaş bir de bunların sevmediğim durumu iki tane can olması arkadaşlar. Şöyle bir tane çekeyim.
An end to these damn things.
Güzel.
Oğlum bak. Akıllı olacaksın ha. Tamam, güzel.
Thought I'd spied a crow.
Ak yürüyenler hakkında ne biliyorsun kardeş?
For them.
Evet. Yabanıl yaklaşan ateşe hazır ol. Diz çöken. Barik'e yardım ediyoruz arkadaşlar. Hadi kanka, o kadar adamsın. Siz de bir destek verin de. Oh shit.
Think they feel pain, Crow?
Doesn't matter. Just keep them off us.
Yabanıllarla birlikte savaşacağım aklıma gelmezdi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Tokat manyağı yaptın bizi.
Stop talking and keep your guard up.
Güzel. Güzel.
And we take him down first.
Oo. Kankacım akıllı olacaksın bak. Oo. Hadi beyler, siz de bir saldırırsanız iyi olur yani. Biri de arkadan baltayı tutmuş. Ne biçim sinir etti beni. Hadi hadi çek. Öl artık seni pislik. Sonunda ya. Vere vere basit arbalet okum verdim lan. Oo, daha gelmeye devam ediyor yabanıllar. Oha. Barik dostum kalk. Bizim adam ne yapıyor?
Varric! Run!
Kahretsin, kaç.
İlk temas önemliydi.
You back? Jacking up.
You saw.
You this and
What seeing?
Hadi kardeşim ya, ne kadar çok diyalog içindesiniz ya. Seri seri arkadaşlar, seri seri görevlerimizi yapacağız artık.
If
8.
Sir Marek is dead.
bölümü de hallettik. Sir Marok ölür.
He died.
Ve taht bize kalır. Güzel bir sonuç. Burası neresi oğlum? Lo arkadaş. Ha oradan buraya ne işimiz var, buraya geldik ya.
Come, we'll head straight for the Citadel.
Buradan Hisar'a gideceğiz ha. Hadi gidelim dostum. Ama kusura bakma da ben önden gideyim ya.
Oh, that's the library right there. With that many books, they're sure to have something for us.
Adam gözüme bir şey girdi. Ah, gözümü açamıyorum. Ah. Ne biçim bir şey oldu gözüm. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim.
Oh, seven have mercy.
Yedi merhamet etsin sırtım. Adamın sırtını mı kütletecektik, ne yapacaktık lan? Üstad Alaric.
I'm here on behalf of the what?
Oh.
Oo, buradan ha. Hadi gidelim. Tosun kardeşim benim. Sarım bölgesi. Burada ne arıyoruz? Evet. Aradığım kitap kardeşim.
Leech books. 1000 to 500 before Aegon's conquest. I'm not sure I can read that handwriting.
Olmaz diyor oğlum, zaten sana bir şey sormadık ya. Kendi kendine ne şey yapıyorsun?
Theoretical applications of astronomy on weather prediction. The seven Acres and the Valyrian doctrine of exceptionalism.
Abimiz de bayağı zeki ama.
I'd want to read this. Discussions on the functions of the liver.
Karaciğerin işlevleriyle ilgili bir
About as useful as horse shit.
Zaten oturup da adam akıllı araştırmadın ki. Masaların üzerindeki kitaplara bakıyorsun.
I'll die of old age before I find what I need.
İhtiyacım olan şeyi bulana kadar yaşlanıp öleceğim.
Maybe Sam's had better luck.
Yapacak bir şey yok kardeşim, burası kütüphane. Al kardeşim. Sen bence bulursun.
Back already?
Not will.
Bulamadım kardeşim kitabı. Bana kitabı bul. Evet. Bu kim lan böyle?
Oh my. Oh, this...
Cüzdanlı herhalde abimiz. Ali Üstad Kastos. Yasak alanlardan nüsha çıkarma izni Ali Üstadlara ve belirli istisnalara mahsustur. Ben gidiyorum kardeşim. Benden bu kadar. Bayağı bir hikaye kat ettik ama arkadaşlar. Güzel oldu. Biraz daha ilerlersek ondan sonra zırh mırh şey yapmaya başlarız.
Archmaester Marwyn?
The store.
Ya arkadaş 10 kere kaleye gir, kaleden çık, kaleye geri gir. Klasik single player hikayeli bir oyun gibi olmuş. Yani online şey daha az oyunda.
You again. That?
Belirli şeyleri haricinde geri kalan hepsi hikayeye mahsus arkadaşlar.
Well,
Hikayeye göre gidiyoruz. Zaten güç falan arttırmak isteyen dostlarım hızlı bir şekilde hikayeyi zaten hızlı bir şekilde geçtiği zaman otomatikmen daha hızlı bir şekilde seviye ve güç arttırmaya başlıyor oyunda.
Oh, Seven have mercy.
Where can I find a decent cider?
The South Bridge.
Ha oğlum ne elması ya, of.
Oh, Seven have mercy. My back.
Pazara gidip bir de elma bulacağız arkadaşlar. Ya oğlum bir çıkın gidin ya.
Is the cider here any good?
Much a chore.
Lan bir de elma şırası arıyoruz ya. Ya arkadaş böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Şıra satılan bir yer buldum.
Kardeşim bu adam ayyaş. Buna neyi soruyoruz? Neyse soralım yine de.
They serve cider here?
Cider? Bet it hell.
Aç bakalım. Evet. Hah, kitap bulduk.
Blood of the First Men and the Great Houses of Westeros.
Aha, bulduk galiba.
Not what I'm looking for. Tales of the children in the Stormlands.
İşte bu.
This is it.
What is it? What do you want?
Good.
Now,
Evet. Üstad Hisar. Üstad Seymour. Tamam.
I'm not telling you again.
Said you couldn't.
What?
Kardeşim benim. Başka bir şey var mı? Yok. Buradan geri gidiyoruz. Kankam kapıyı. Bunları alamıyormuşuz. Hadi gidelim. Ali Üstad Marvin'in yanına dön. Yine standart oyun şeylerine başladık arkadaşlar. Ayakçılıklarına.
Oh, Seven have mercy. My back.
Found your book.
Kitabını buldum.
The maester who took it was a handful.
Allah defol git buradan pislik seni.
Ah, Seymour. The boy's an acquired taste. Won't stop once he sets his mind on something. Thank you. I'll have a laird bring my set to Castle.
Rica ederim kardeşim. Nerede lan bu? Sen kardeşim nereye gittin lan sen?
While you're...
I'll.
They're
Galiba söyleyecek bir şey yok abi. Lan oğlum kaybolduk lan. Hisardan çık. Ha tamam. Tamam. Ben de zaten buradan çıkmak istiyordum artık. Yallah hadi gidelim. Bu üstadla da bir görüşelim.
Oh, Seven have mercy. My back.
12 saat sonra da bitiyormuş arkadaşlar şeylerimiz. O değil de şeyi merak ediyorum. Şimdi ikinci seviye daha set yapamadık. Üçüncü seviye şeyler gelmeye başladı. İşte yerimizi bunlar dolduruyor arkadaşlar. Yani gölge oyunu oynuyorsun ha. Geldim Haradon.
Guess what? Stop. You.
Ne yapacağız şimdi? Oo, come on. Yakala. Bu kadar dostum. Shit. Oğlum çoksunuz lan. Oo.
Güzel. Güzel. Sakin ol evlat. Oo şey. Oğlum bayağı sağlamsın lan sen. Ya ama kardeşim ha başarılıymış, iyi bari ölmedik sonuçta.
Splendid!
Muhteşem. Onu da tokatlayaydık daha iyi olacaktı da dayı. Neyse artık yapacak bir şey yok. En azından görevimizi yapmadık demeyiz. Ya şunu falan da yapsaydık iyiydi ya. İkinci seviye ekipman. Tam şurada bir demirci falan var mı? Bir bakalım. İkinci seviye bir şeyler üretirsek yine kârdır arkadaşlar. Ya bayağı da uzakmış ha burası. Kankacım sırf envanterde yer açabilmek için ha bunlar. İmalet. Şöyle bir yapalım. Üçüncü seviye. Seviye. Ama kardeşim bana bunlar lazım değil aslında. Ben sadece yerim yok. Yer. Anladın mı hocam? O yüzden kullanacağım. Bunları sonradan yaparız. Bunlar şimdi ilgimi çekmiyor benim. Neyse şu üstadla da görüşelim de arkadaşlar. Ondan sonra çaresine bakacağız artık. Gelmişken bir atçıya da bakalım ne var ne yok diye.
Bir şeyler yokmuş. Tamam kanka biz gidiyoruz, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Yeni bölge. Oo, bayağı da uzakmış burası ya. Ha, burada şey var, tamam, gün batımının orada. Orada en azından kaydederse direkt item yapmaya gideriz. Bunları alalım. Du. Tamam. Bunu alamıyoruz. Evet. Evet, burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.